Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hangi ilimizin nesi meşhur bölümünde bu videodaki konuk şehrimiz Siirt. Siirt'in neyi meşhur sorusunun cevabı büryan kebabı olacak. Siirt'ten bu videoyu izleyen değerli dostlarımız, Siirt'i bizlere bir cümleyle anlatmak isteseniz bu cümle ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.